Atölye Semih'ten herkese merhabalar arkadaşlar. Daha önce bahsettiğimiz elimizdeki tüm mercek modellerinin detaylı anlatım videolarını çekeceğimizi söylemiştik. Şu an bu videodayız. Ürünlerin özelliklerini, boylarını, tüm detaylarını birazdan anlatıma geçeceğiz. Şimdi ürünleri şu şekilde bir isimleriyle söyleyeyim. iki buçuk metal merceğimiz, iki buçuk plastik merceğimiz, yaklaşık altı yıldır kullandığımız iki sekiz klasik modelimiz, Pro, Hyper Pro olarak geçen uzun far destekli modelimiz, Standart Pro olan uzun far desteği olmayan hemen hemen aynı mercekler. N C B olan en güçlü modelimiz, Prizma modelimiz. Bununla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Onları da anlatacağız. A M G modelimiz ve A F X modelimiz hareketli olan model. Bunların tüm detaylı açıklamalarını yapacağız. Şu şekilde de bütün hepsinin boylarını, ölçülerini, güçlerini, değerlerini hepsini listeledik. Şimdi sırayla anlatımına geçelim. Atölye Semih'ten herkese merhabalar arkadaşlar. üç inç A M G Bİ-LED projektörümüzün tanıtım videosundayız. Ürünümüzün aydınlatması şu şekilde. Ürünümüz içinde çift çip bulunduran bir model. Farkındaysanız odak noktasında ekstra bir ışık daha yanıyor. Bu içindeki yanan ikinci çipin ekstra güç desteği yüzünden. Uzunlar açıldığı zaman tam orta alana gidecek şekilde bir aydınlatma sağlayan ikinci bir çipi mevcut. Kısa far aydınlatmasında kullandığı tüketim gücü altmış watt. Bu da iki çipi birlikte çalıştırdığı gerekçesiyle biraz diğerlerinden yüksek. Uzunlarımızda da perde mekanizması devreye girdiği için yetmiş iki watt gibi bir güce tekabül ediyor. Merceğimizin yapısal olarak somunlu kısmından merceğin ön kubbesine kadar olan uzunluğu on dört santim. Diğer merceklerde ölçümünü yaptığımız gibi duvarla merceklerin olduğu bölüm arasındaki mesafe beş metre. Bu beş metrede verdiği lüks değeri de bin dokuz yüz lüks. Uzunlar açıldığı zaman ekstra bir ışık gücü eklenmiyor. Bunda stabil olarak ikinci çip sabit çalıştığı için güçte çok büyük bir değişiklik olmuyor. Uzunlar açıldığı zaman sadece aydınlatma açısından kaynaklı bir yüz lüks gibi bir ekstra bir ilavesi daha oluyor. Ürünümüzün satın alım linkini yine açıklama kısmına bırakıyoruz. Yapı bakımından biraz büyük bir mercek. Diğer merceklerimizde olduğu gibi bunun da montajı her araca uyumlu olacak şekilde değil. Biraz yapısal olarak sığması için farda alan olması gerekiyor. Bu yüzden satın alım yapmadan önce ürünlerimizin Aracınıza uyumluluğuyla ilgili bize mesaj atarsanız, iletişim kurarsanız süper olur. Aynı zamanda araçta mercek uygulandıktan sonra takılacak olan kapağın seçimi de önemli. Bunlar için bizle iletişime geçerseniz iyi olur. Bu arada söylemeyi es geçtiğimiz bir durum var artık bildiğinizi düşündüğümüz için. Tüm mercek modellerimiz üç yıl garantili. Bu garanti kapsamına üç yıl boyunca tüm arızaları, tüm sorunları dahildir. Bu arada arkadaşlar şöyle bir detay da vereyim. Ürünün çektiği wattla çıkarttığı ışığın elektronik sistemde bir anlamı ifadesi olsa da bu mercek sisteminde bir ifadesi yok, bir anlamı yok. Sürekli çünkü sorulan sorularda kaç watt olduğuna çok önem gösteriyorsunuz ama ürünün ne kadar watt çektiğiyle çıkardığı ışık gücü aynı değil. Bunu şu şekilde örnekleyebilirim. Hyper Pro'muz şu anda yanan ışığımızın gücü yirmi beş watt. Şöyle kapatıyorum. Plastik iki buçuğumuzun aydınlatmada çektiği güç kırk sekiz watt. Yani neredeyse iki katı olmasına rağmen şöyle biraz kenara çekilip göstereyim. Aralarında siz iki katı bir ışık farkı görebiliyor musunuz? Yani bu durumda çektiği watt yapılan sisteme, üzerindeki motora, fana ve kartın durumuna bağlı harcanan güce denk geliyor. Yani ışığın çıktığı güce denk gelmiyor. Işığın çıktığı güç verdiğimiz lüks değerleridir. Asıl dikkat etmeniz gereken değerler lüks değeridir. Bu değer de duvara karşı olan her mesafe uzadığında, yakınlaştığında ölçümde değişir. Bu yüzden hepsini sabit bir noktada ölçülüp birbiriyle kıyaslanmasına istinaden bir liste oluşturduk. Bunların yani bir makinasal olarak, bir net bir alan olarak ölçümü yok. Çünkü mercek aydınlatmaları geniş açılı bir aydınlatma sağladığı için şu noktayla ölçümle, bu noktayla, bu noktayla, bu noktayla ölçüm arasında uçurumsal derecede ölçüm farkları çıkmaktadır. Bizim ölçtüğümüz tüm ürünlerin orta merkez güçlerini ölçüyoruz. Geri kalan detaylarını da videoda göstererek anlatıyoruz. Tüm ürünlerimizin montajıyla ilgili teknik bilgilere sahip olmanız için şu anda hala YouTube'da serisine devam ettiğimiz Kendi Merceğimi Yapıyorum serimiz var. Burada hem mercek modelleriyle ilgili detayların, yani merceğin montajlanmasıyla, ayarıyla ilgili detayları öğrenebileceğiniz, hem de sizdeki araca da denk gelecekse benzer bir aracın uygulama videosunda aracınızın sökümü, takımı ve merceklerin montajı ile ilgili detaylı teknik bilgilere ulaşabileceğiniz videolarımız devam ediyor. Bu serimizin durumunu talep gördükçe devam ettirmeyi planlıyoruz. Eğer çok talep gören bir durum olmazsa o serimizi sonlandırmayı planlıyoruz. Serimizin devam etmesi için YouTube'daki videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ve istediğiniz marka model araçlar olursa bunları bize mesajla, yorumla iletirseniz ve yapımı kolaysa bunların da videolarını detaylı olarak Kendin Yap serimizden devam ettireceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Merak ettiğiniz soruları yorumlar kısmına bekliyoruz.